Kızımın hayali amcanın oğlunun düğünüydü. Bir hafta beni yiyordu. Anne ne olur bana düğünde gelinlik al. Anne gelinlik al. Ben onu ikna ediyordum. Ben diyor, kızım gelinlik nedir? Sana güzel bir fistan alacağım diyor. Yok, bana gelinlik alacaksın. Benim tamam kızım. Bırakmadılar, ben gelinlik kızımı alacağım. Bugün kınamız vardı. Bırakmadılar. Bugün oğlum askere gidiyordu. Onu da bırakmadılar. Bizim hayatımızı mahvettiler. Hayalimizi yıktılar. Niye bırakmadılar kızıma gelini giydireyim? Onlara eline
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde dere kenarında 19 gün sonra cansız bedeni bulunan 8 yaşındaki Narin Güran'ın naaşı adli tıptan alınarak Batı Karakoç köyüne götürüldü. Burada kılınan cenaze namazının ardında küçük Narin tabutuna örtülen beyaz gelinlikle kendi köyünde toprağa verildi.
Narinimiz cennettedir. Masum bir yavrumuz, masum bir yavrumuz katledildi. Emin olun cennette. Peki elbette ki bunun hesabını yapanlar mutlaka hesabı sorulacaktır. Dünyaya ait olan şey budur. Ama benim korkum değerli cemaatimiz, bu yavrumuzun cenazesini kılıyoruz. Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Vicdanımız, insanlığımız, bunu yeniden bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak tekrar rahmetiyle muamele eylesin yavrumuza. Allahu Ekber. Yine geçmişlerimizin ruhu için, narin kızımızın aziz ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Makamı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Şöyle.
YouTube kanalımıza abone olarak en güncel videolardan haberdar olabilir. İlginç ve bilgilendirici içeriklerimize ilk siz ulaşabilirsiniz. Desteklerinizle büyüyen ailemize katılmak için abone olmayı unutmayın. Hadi siz de aramıza katılın.